Zivella bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Rize'de kuruldu. bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin üç yılına kadar Rize'de faaliyetlerimize devam ettik. iki bin üç yılının sonunda Azerbaycan'da mağaza açmak için girişimlerde bulunduk ve orada bir mağaza açtık. Yaklaşık on bir yıldır Azerbaycan'da varlığımızı sürdürüyoruz. Orada mağazalarımız ve üretimimiz var. Ondan bir dönem sonra iki bin on yılında İstanbul'daki operasyonumuzu başlattık. iki bin onda İstanbul'daydık. iki bin on birde Masko'da büyük showroom'umuzu açtık. iki bin on ikide Modoko'daki showroom'umuzu açtık. Yine iki bin on ikinin sonlarına doğru üretim tesisimizi kurduk ve üretime başladık. Şu an itibariyle Rize, İstanbul, Bakü olmak üzere ve üretim tesislerimizle beraber yaklaşık yüz yetmiş kişinin çalışmış olduğu, ofis mobilyaları üretimi yapan, kafe, restoran ve otel projeleri yapan bir firmayız.
Peki e, üretim tesisiniz nerededir ve e, kaç metrekare alanda konuşlanıyor?
Üretim tesisimiz İstanbul'da. beş bin beş yüz metrekare kapalı bir üretim tesisimiz var. Burada tükettiğimiz, satmış olduğumuz ürünlerin büyük bir çoğunluğunu üretiyoruz.
Peki önümüzdeki dönem yatırımlarınızdan bahseder misiniz bize? iki bin on altı için yeni mağazalar, yeni e, atılımlar, yurt içi, yurt dışı yatırımlar nelerdir? Onları da biraz alabilirsek sizden.
Tabii, tabii. Ee, biz e, önümüzdeki beş yıl içerisinde şirket olarak İstanbul'da e, var olan operasyonumuzu Türkiye'de on mağazaya taşımak gibi bir hedefimiz var. Bununla beraber üretim tesisimizi on bin metrekarenin üzerinde bir sahaya taşımak, toplamda yirmi bin metrekarelik bir alanda kendi lojistik alanımız ve üretim depolama tesislerimizin olduğu, e, ihracatı Türkiye'de sektör ortalamasının çok üstünde bir rakamlara gelmiş, kendi üretimiyle beraber Türkiye'de belli bir rakam ciro üreten, bununla beraber yurt dışında en az on ülkeye sürekli, sürekli ve direkt olarak ihracat yapan, en az iki ülkede daha kendi operasyonumuzun olduğu bir şirket olacağız inşallah.
Yurt dışı ihracatını hakim olduğunuz e, ülkeler, bölgeler, bölümler nerelerdir, var mıdır?
Hı hı. Ee, şu ana kadarki ihracat stratejimizde tabii ki Türkiye'nin ihracat pazarlarında biz de vardık. Ee, ama Azerbaycan'da tabii ki bizim için önemli bulunduğumuz bir ülke olduğu için dolayısıyla Orta Asya ticareti ve kültürü bizim daha etkin olduğumuz, daha bildiğimiz bir pazar. Fakat yakın coğrafyada Irak, İran, Suriye, Buralarla da ihracatımız devam ediyor. Bunun yanında e, Libya, Cezayir, Gabon, e, aşağıdan yukarıya doğru geliyorum, Dubai, Suudi Arabistan, e, Makedonya, Ukrayna, bu ülkelere de ihracatımız var. Projeli bazda yaptığımız işlerimiz var. Bizim buradaki en büyük ihracattaki stratejimiz süreklilik arz eden uzun soluklu ihracatlar yapmak. Bunun için de katma değerli ve e, tasarımsal olarak, fiyat olarak rekabetçi özel ürünlerle olması gerekiyor. Bunu yapmak adına da bu yıl e, şirketimizde tasarım departmanımızdaki arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımıza hem tecrübesiyle hem bilgisiyle hem de bakışıyla, vizyonuyla değer katacak olan e, Alp Nuhoğlu Beyefendi ile e, anlaştık. Önümüzdeki süreçte bütün tasarım süreçlerimiz onun e, desteğiyle, onun e, çalışmalarıyla daha farklı bir boyutlara gelecek. Ve bu tasarım süreci bizi farklı pazarlardaki ihracat yapabilme gücümüzü ve onların beklentilerini doğru anlayıp ve onlara göre ürün tasarlamayı hazır hale getirecek ve istemiş olduğumuz hedeflere de bu sayede rahatlıkla ulaşacağız.